Şimdi şuraya kadar bir şey anlatacağım size. İmam-ı Azam da bu hadisin başka bir benzeri var. Evreleri sayıyor. Resulullah Aleyhisselam diyor ki 40 küsür gün toplamı yapıyor böyle. Diyor ki ruh üflenir. 40 küsür gün. 40 küsür gün yani 45 gün, 50 gün. Şimdi bugün tıp ilmine de baktığımızda 5. 6. haftada kalp atışı dinleniyor bebeğin, değil mi? Ultrason var artık. İmam-ı Azam'ın hadis-i şerifine baktığımızda 40 küsur günlük hadis, 40 küsur günlük hadis de diyor ki bebeğin ruhu üflenir. Kalp atışı varsa beden ruha sahip oldu demektir. O kalbi attıran ruhtur. Ve arkadaşlar, hanımlar, beyler, şimdi devlet eliyle yasaklandı bu. Allah razı olsun yasaklayanlardan da, yasaklatanlardan da. Kalbi atmış bir bebeği anne karnından söküp almak, böyle gelip herhangi birinin kafasına sıkmakla aynı günah. Kalp atıyor çünkü. Ruh bedende bir canlı o. İzleyen var mı bilmiyorum. Sosyal medyada girdiğinizde çıkıyor kürtaj videosu. Hemen özetle geçeyim size. O kalbi atan bebeğe bir cihazla makas gibi giriliyor ana rahmine. Bakıyor doktor böyle eline ne geliyorsa böyle maşa gibi. Bir çekiyor. Kol gelmiş. Şu kadar. Zaten o bebek bu kadar bir şey. Kol gelmiş. Bir daha sokuyor. Tak çekiyor. Kafa gelmiş. Bebeği paramparça alıyorlar. Paramparça. Paramparça. Bu cinayetin en vicdansızı. En zalimcesi bu. Efendim bakamayacağım. Ulan sen mi baktın bundan öncekilere? Sana senin anan baban mı baktı? Allah bakıyor bize. Rızkımızı veren Allah. Nasıl bir vicdan bu? Külliyen haram, külliyen cinayet. Efendim özürlü olabilir. Sen de olabilirsin bir gün sonra. Şuradan benim çıkarken ayağım kayar. Yanımda 5 tane adam var, tutamazlar beni. Kafam bir çarpar, adımı unuturum, felç geçiririm. Bir trafik kazasında pert olursun. Benim bir tanıdığım vardı, dipçik gibi adamdı. Böyle 50 kiloyu fırlatıyordu, 100 kiloyu. Kamyon kapağı tak dedi geldi, şimdi altı bağlanıyor adamın. Bak gitti, sağlıklıydın. Yahu kardeşim sen nasıl bunu yapabilirsin ya? Özürlü olabilirmiş. Bak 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 bak. Yarın ahirette o çocukla karşılaşacaksın. Şurada izin var. Eğer ki anne karnındaki çocuk Müslüman bir doktorun fetvasıyla Annenin yaşamına zarar verecekse, yani öldürecekse. Ama öyle %50 değil ha. Gerçekten büyük bir ölüm tehlikesi anne geçirecekse izin var. Neden? Annenin hayatı öncelikli. Annenin hayatı öncelikli. Bebekten önce anne düşünülür. Ama özürlü olacaktı. Şimdi zamanı değildi. Kariyerim vardı. Böyle bir zalimliğin bedelini asla ödeyemezsiniz. Devlet eliyle yasak şimdi. Ama pulunu pundunu bulduran bu belanın içine giriyor. Bir fetva söyleyeceğim size. Bırakın özürlü olmasını. Bosna Hersek'te Sırplar katliam yaptı biliyorsunuz. Müslümanları katlettiler. Şimdi Suriye'de gene kafirler, kafirlerin uşakları katliamlar yaptılar. Irak'ta keza öyle. Arakan'da, Türkmenistan'da, her yerde. Bakın, Bosna Hersek'te yaşanan olaylar için dünya din adamları toplandılar, alimler fetva için. Ne için biliyor musunuz mu? O zaman o Allah'ın melunu melain Sırplar Müslüman hanımlara ırzına geçtiler. Ve bazıları gebe kaldılar, hamile kaldılar. Evli bu kadının kocası da var, Müslüman bu kadın. İster mi böyle bir mahsulü? Bunun fetvasını aradılar, fetvasını. Din kurulunun fetvası ne oldu biliyor musunuz? Dedi ki o bebeğin kaynağı ne olursa olsun yaşam hakkı vardır. Nasıl zor bir şey değil mi? Baba için. Nasıl zor bir şey bir anne için? Beyler, bu işin şakası yok. Öyle bir zulüm var ki o gün Sırpların yaptığı, bugün kafir Esed'in ve askerlerinin, onların uşaklarının, o başka kafirlerin orada yaptığı zulmü hayal bile edemezsiniz. Allah düşmanımın başına vermesin. Geliyor içeri, kendinden hayal et bir. İçeri 10 tane tam tesisatlı asker giriyor. Hepsi dev gibi böyle sütun gibi. Elini kolunu bağlıyorlar. Odanın köşesinde, gözünün önünde. Namusum diye böyle saçının teline zarar gelmesin dediğin insanların ırzına geçiyorlar. Hangi can dayanır buna? Onun bile diyor kürtajı yasaktır diyor ya. Çünkü kalp attı mı ruh bedende demektir. Sen nasıl özürlü oluyor diye aldırabilirsin bu çocuğu ya? Allah böyle bir beladan muhafaza eylesin ümmeti Muhammed'i. Bu adet Mekkeli müşriklerin adetiydi. Kız çocuklarını diri diri gömerlerdi. Ufacık bebeği paramparça edebiliyorsan senin vicdanına da, anneliğine de, babalığına da yazıklar olsun. E hocam biz bir hata ettik, çok pişmanız. Tövbe et kardeşim. Tövbe kapısı açık. Ben günahları anlatıyorum ama tövbe kapısı açık. He, bunun bir de cezası var. İslam'da bir fidye bedeli var. Yüklü bir meblağ, onu da ödeyeceksin.